Giriyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Onları çalıştınız mı?
Herkes sahnede.
Herkes sahnede. Herkes yerine geçsin o zaman. Tamam, birinci tabloyu yapıyoruz. Böyle mi diziliyorsunuz birinci tabloyu?
Hocam fark etmez.
Oturmamız lazım bence.
Daha
Size Hakan Hoca ne yaptırdı? Birinci tabloda ne yaptın dedi de bıraktı ya.
Ayağa kalktım, tek tek söylüyorduk. Bu dördü bir dakika.
Tamam, yapın o zaman.
Tamam, başla.
Başlıyor. Ben başla diyeceğim. Herkes tak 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 yapacak. Tamam mı? Başla.
Bir dakika, bir dakika. Hayır, öyle değil. Arkadaşlar bir şeyler yapmalıyız. Söyleyin, ne yapalım?
Okey. Kadın budu köfte. Hayır, tatil.
Hesap.
Bırakın şakayı. Sahi ne yapalım?
Şaka. Defile. Ayak yapalım. Banyo.
Tiyatro.
Ne?
Ey kardeşler, burası neresi?
Neyse devam.
Pardon. Banyo senin.
Ne?
Tiyatro.
Ne?
Tiyatro.
Niye?
Ey kardeşler, burası neresi?
Tiyatro.
Burada ne yapılır?
Tiyatro.
Ey öyleyse.
Işık, kostüm, aksesuar. Hayır, hayır. Işık,
Tamam, al, herkes alsın eline teksti.
Dekor, kostüm, aksesuar, ışığımız da var.
Herkes alsın teksti eline. Tamam, o teksti eline almayan unutmayacak o zaman. O zaman sinir bozulur bak. İstiyorsanız bırakın teksti ama kimse unutmasın. Başla. Unutacaksan al elini Agah.
Yok hocam.
Tamam. Başla.
Arkadaşlar bir şeyler yapmalıyız. Söyleyin, ne yapalım?
Kadın budu köfte. Hayır, tatil.
Hesap.
Hayır. Bırakın şakayı. Sahi ne yapalım?
Şaka. Defile. Ayak yapalım. Banyo.
Tiyatro.
Ne?
Tiyatro.
Niye?
Ey kardeşler, burası neresi?
Tiyatro.
Burada ne yapılır?
Tiyatro.
Ey öyleyse.
Dekor, kostüm, aksesuar. Işığımız da var. Öyleyse gelsin bir uvertür.
Harika.
Harika diyecektik ya. Az bekliyor ya. Dekor kostüm de.
Tamam, ben bir şey söylüyorum. Herkes teksti alsın. Herkes eline alsın. Saçma sapan ne? 3 defa tekrar şey yaptık, tekrar edemediniz ya. Bir daha başla, kimse takılmasın.
Arkadaşlar bir şeyler yapmalıyız. Söyleyin, ne yapalım?
Kadın budu köfte. Hayır, tatil.
Hesap.
Bırakın şakayı. Sahi ne yapalım?
Şaka. Defile. Ayak yapalım. Banyo.
Tiyatro.
Ne?
Tiyatro.
Niye?
Ey kardeşler, burası neresi?
Tiyatro.
Burada ne yapılır?
Tiyatro.
Ey öyleyse.
Dekor, kostüm, aksesuar. Işığımız da var.
Harika.
Öyleyse gelsin bir uvertür. Uvertür gidiyor.
Bitiyor mu burada?
Yok, uvertür gidiyor.
Uvertür geliyor.
Geliyor.
Devam ediyoruz.
Devam ediyor.
Sonra devam et.
Bir dakika, bir dakika. Uvertür tamam da türlü türlü tiyatro var. Nasıl bir tiyatro?
Bir yıl garantili.
Renkli.
Denize karşı.
Bol vitaminli.
Müzikal bu.
Müzikal herhalde.
Hayır. Müzikal.
Harika.
Sakin olun müzikal. Tamam mı? Nasıl bir müzikal?
Bunu yapmadık. Yılın sorusu. Çirkin.
Tebrikler.
Tebrikler.
Bence dünya genelinde ve Türkiye üzerinde gençlik sorunları ilerleyen vurgulayan sanatsal bağlamda bir müzikal.
Ne diyor?
Evet. Böyle bir müzikale başlayabilmek için önce şu sorunu çözmek zorundayız. İnsan genç olduğu için mi sorundur yoksa sorun olduğu için mi gençtir?
Bu bir açık oturum konusu. Hem de televizyonda.
Harika.
Pekala hocam, ikinci tablo.
İkinciye geçmeyin. Bok gibi oluyor ya. Bizim bir şey söyleyeyim mi size? Ben şöyle söyleyeyim. En arkadaki yemin ediyorum Manolya'yı, Taha'yı, Özlem'in sesini duymaz. Bir salon bomboş. Birinden mi çekiniyorsunuz? Bağırsanıza ya. O ne harika. O ne ya? Millet kıçıyla güler. Harika. Bir bağırsanıza şöyle. Boş salonda böyle ses çıkıyorsa arkadaşlar millet kıçıyla güler. Bir de burası küçücük yer ya. Kocaman yerde oynayacaksınız. Hiç bağırmıyorsunuz ya. Ya ben size vaa diye bağırın demiyorum ya. Ama sesiniz harika kısmıyla işte köfte ne yapalım işte bilmem ne yapalım kaka yapalım kısmı daha farklı şeyler. Harika derken bağıracaksın. Diğerini derken daha başka bir şey yapacaksın. Daha kısık sesle. Siz aynı tonda mır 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 gidiyorsunuz. Bak şu salonda bile en arkadaki duymaz sizin sesinizi ya. Hakikaten söylüyorum. Çok kötü yapıyorsunuz ya. Hadi baştan başla.
Hadi abi.
Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü yapıyorsunuz. Ama saat 11 akşam 7'ye kadar buradayız. En azından birinci tablo çok güzel bir şekilde çıkacak. Tamam mı? Bir daha bağırarak olacak, elinde sonunda olacak.